Şerif'te aynen var. Üçüncü bir hadis, güneşte ısınmış bir su, hani güneşte, güneşin ısıttığı su, sizin yaktığınız ateş ısıtmıyor da, güneşin hararetiyle ısınmış bir su. Sakın bu suyla abdest almayın, güneşte ısınmış suyla gusül abdesti alır almayın diyor Resulullah. Kitaplarda var, tıp kitaplarında. Niçin? Japon profesör bunları topluyor. Suyun hakkındaki malumatı topluyor, inceliyor, araştırıyor. Laboratuvarda fevkalade elektronik mikroskopların altında inceliyor. Elektromikroskop denilen bir alet yapmışlar. Bir zerreyi, mesela bir sineği altmış bin defa büyütüyor. Elektromikroskop. O kadar büyütüyor ki daha rahat inceleyebiliyorsunuz. En ince noktalarına bile bakabiliyorsunuz mikroskopun altında, mikroplara. Mikrop demek gözle görünmeyen küçük varlık, canlı demek. Mikro küçük demek Latince. Mikroskop küçükleri gösteren makine, cihaz. İnceliyor, diyor ki güneşte ısınmış bir su, daha natural bir su, bir su, daha hazırlıklı bir su, bu suyu kullanmayı Hazreti Muhammed niçin yasak etsin acaba? Ne sebepten diye merak ediyor Japon profesörü. Güneşte ısınmış suyu bir damlasını alıyor, mikroskopun altına koymak suretiyle inceliyor. Bir de bakıyor ki güneşten gelen, güneşten gelen, yeryüzüne gelen ultraviyole şualarının parçaladığı ve bir damla suyun içinde meydana getirdiği milyonlarca bakteriler var. Bu su insanı çarpıyor, zarar veriyor derhal. Güneşten gelen ultraviyole şuaları parçalıyor. Tabii bir su olmakla beraber bazı insanları bu şualar çarpıyor. Düşünün ki güneş öyle bir enerji kaynağı ki güneşin dünyamıza olan mesafesi, uzaklığı yüz elli milyon kilometre. yüz elli milyon kilometre mesafeden yeryüzüne güneş bir takım hararet gönderiyor, bir takım ışıklar, ziyalar gönderiyor. Bunun yeryüzünde tesirleri var. Suyu ısıttığı zaman suyun terkibini ve tertibini bozuyor. Bazı insanlar güneşte ısınmış suya yıkanınca çarpılıyor, hasta oluyor.